Herkese merhaba. Hadi gel seninle günün stresinden birlikte uzaklaşalım. Bedenindeki negatif enerjileri nefesinle gökyüzüne bırakalım. Kendi kendine yapacağın, hayalini kurduğun müthiş dünyanda buna ulaşabilirsin. Bu ses kaydının sonunda gözlerini açtığında kendini daha çok dinlenmiş, mutlu, iyi ve huzurlu bir biçimde dünyaya yeniden doğacaksın. Hadi başlayalım. Senden rahat bir koltuğa oturmanı ya da yatağına uzanmanı istiyorum. Yüzün tam karşıya bakarken gözlerinin akını ortaya çıkaracak kadar tavanda bir noktaya bakmanı, gözlerini o noktaya sabitlemeni istiyorum. Gözlerin o noktaya sabitlendikten sonra yavaş ve yumuşak nefesler almaya başla. Yavaş ve yumuşak nefesler almaya başla. Derin ama çok yumuşak nefesler almalısın. Gözlerin tavanda bir noktaya bakmalı. Gözlerin yukarıya sabitlenmişken aldığın her nefesin ciğerlerine doluşunu hisset. Vücudunu gevşet. Omuzlarını serbest bırak. Bu pozisyonda her nefes alışında bedenin rahatlayıp gevşeyecektir. Nefes al, bırak. Nefes al, bırak. Gözlerini tavandan ayırma. Yorulabilirsin. Gözlerini yavaşça aç ve kapat. Aynı noktaya bakmaya devam et. Nefesini alıp verirken ciğerlerine dolan havayı, serinliği ve sana verdiği gevşemeyi hisset. Hisset. Nefes al, bırak. Gözlerin ağırlaşabilir. Göz kapakların yavaşça kapanmak isteyebilir. Kapat gözlerini. Gözlerini kapat. İstesen de açılamayacak kadar ağırlaşan göz kapaklarını kapat. Derin ve yumuşak nefesler almaya devam et. Nefes al, bırak. Sakinleş. Kendini huzurlu hissediyorsun.
Biraz sonra birlikte bir hayal kuracağız. Ben sana anlatırken senden yüzden geriye doğru içinden saymanı istiyorum. Hayalini zihninde canlandırırken yüzden geriye doğru say. Sesim sana uzaktan rehberlik edecek. Ben anlattıkça saymaya devam et. Rakamlar karışır ya da sen dalgınlaşırsan aldırma. Çünkü rakamlar azaldıkça sen daha darlaşacaksın, uyumak isteyeceksin. Kendini o uyku halinde bırakabilirsin. Gözlerini kapat. Her nefes alışınla birlikte vücudunun kendini tamamen bıraktığı bir gevşeme haline getireceksin. Kolların ağırlaşabilir, omuzlarını düşür. Vücudundaki her kas yaşadığın sürece daha önce olmadığı kadar hafiflemiş olacak. Nefes al, bırak. Hadi, yüzden geriye doğru saymaya başla. Sana şimdi zihninde canlandıracağım bir hayal anlatıyorum. Başlıyoruz. Şimdi kendini sessizce akan bir ırmağın kıyısında hayal et. Çok güzel bir ırmak. Berrak sular. Su masmavi, gökyüzünü yansıtacak acele etmeden yavaşça yol alıyor. Suya baktıkça masmavi gökyüzünü görüyorsun. Irmağın kıyısındasın. Ayakta duruyorsun. Su sesini hayal et. Çevren yemyeşil, inanılmaz huzurlu. Irmağın iki kıyısı boyunca devasa yemyeşil çınar ağaçları rüzgarla hafifçe sallanıyor. Ağaçların yeşil yapraklarını hareketlendirerek sessizliği bozan rüzgarın serinliğini yüzünde hisset. Rüzgarın serinliğini yüzünde hisset. Kıyıda ayaklarının altındaki çimenlerin ıslaklığını hisset. Hava çok açık, çok güzel. Güneş akan ırmağın üzerinde parlıyor.
Sırtında bir çantanın ağırlığını fark ediyorsun. Yere oturup içinde ne olduğunu, neden bu kadar ağır olduğunu merak ederek çantayı açıyorsun. Çantanın içerisinde bir sürü taş parçası olduğunu görüyorsun. İçerisinden bir tanesini alıp suya atıyorsun. Taş suyun içinde akıntıyla yuvarlanarak giderken içinde tuhaf bir hafifleme oluyor. Hoşuna giden bu durumu devam ettir. Diğer taşları da birer birer suya bırak. Acele etmeden her taşı birer birer suya bırak. Berrak suda yuvarlanarak gözden kayboluşlarını izle. Çantadaki taşlar gittikçe üzerinde oluşan hafiflik, rahatlık, keyfini çıkar. Önünde akan suya bakmanı istiyorum senden. Taşlar dibe gittikçe hafiflediğini hisset. Su, güneş ışığının altında parlayarak akıyor. Güneşten suya çarpan ışık, küçük ateş böcekleri gibi suyun yüzeyinden sana doğru yansımaya başlıyor. Küçük ışık topları havada süzülerek sana doğru geliyor. Işık toplarını teninden içeri çek. Bedenin bir mıknatıs gibi bütün ışık parçalarını çeksin. Her ışık topu bedenine girerken teninde yumuşacık bir sıcaklık hissi veriyor. Sıcaklık hissini hisset. Bedenine dolan ışık yayıldıkça içinde bir enerji, bir mutluluk duygusu oluşmaya başlıyor. Işığı hisset. Bedeninde yansıyan ışık gökkuşağının renkleri gibi zihnini coşkuyla dolduruyor. Kendini müthiş huzurlu ve enerjik hissediyorsun. Her ışık damlası bedenini ve zihnini aydınlatıp ısıtıyor. Sen her nefes alışında sanki gökyüzü daha aydınlık ve gün daha canlı oluyor. Her nefes alışında gökyüzünün maviliğini hisset. Günün canlılığını hisset. Bedenine yansıyan sıcaklık hissini hisset. Tenine dokunan rüzgarı hisset.
Hisset. Düşün. Irmağın kıyısındasın. Sudan masmavi gökyüzünü seyrediyorsun. Hisset. Her hücrene kadar hisset. Artık farklı, sanki yeniden doğmuş bir insan olduğunu ve hayatı artık daha farklı yaşayacağını çok iyi biliyorsun. Senin bu duyguyu yaşamak için kimseye ihtiyacın yok. Şu anda içinde özümsediğin bu iyilik hali kalıcı bir şekilde bütün hücrelerine yerleşiyor. Vücuduna yayılan sıcaklık seni huzurlu ve mutlu bir insana dönüştürüyor. İçinde çocukça bir mutluluk var. Sen artık yeniden doğuşun sana verdiği güçle birazdan gözlerini yeni bir dünyaya açacaksın. Bu yeni dünyada kimse seni üzemeyecek artık. Özgüvenin o kadar güçlendi ve kendini o kadar doğru ve sağlam buluyorsun ki hayatın bundan sonra artık bambaşka olacak, çok keyifli olacak. Hayatının enerji kaynağı, neşe kaynağı gene sen olacaksın. Ve bu enerji hiç tükenmeyecek. Birazdan gözlerini açtığında az önce gevşeyen bütün kaslarının enerjiyle dolacak, İçinde seni gülümseten bir huzur ve yaşama isteğiyle yavaş yavaş gözlerini aralayacaksın. Şimdi hangi sayıdaysan beşe gelelim hadi. Beşten geriye doğru sayarken bir rakamına geldiğinde dinlenmiş, huzurlu ve enerjik bir şekilde gözlerini açacaksın. Beş. Kendini rahatlamış ve huzurlu hissediyorsun. Dört. Artık tamamen iyileştin. İçin kıpır kıpır. Irmağın kıyısındaki seni gör. Üç. Mutlu ve iyi hissediyorsun. İki. Tamamen dinlenmiş ve enerji dolusun. Bir. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Hayatın tadını çıkar. Yeni dünyana hoş geldin. Ön yargılarını bırak. Kendi inançlarını bir kenara koy. Sadece hayal et. Tabii ki inanmak zorunda değilsin.
Hisset. Yeni dünyana hoş geldin. Yeni dünyada sen çok mutlusun. Çok mutlusun. Günün stresinden uzaklaştın. İyileştirdin kendini. Sana mutluluk ve iyi hissedeceğin, tamamen dinlenmiş, enerji dolu bir senle aynada tekrar gözlerin içine bak. Hoşça kal. Mutlu ve iyi insan. Hoşça kal.